Merhaba sevgili Başaklar, yükselen ve Ay burcu Başak olan arkadaşlarım. İlişkisi olan ve ilişkisi olmayan Başaklar için Ocak ayı tarot açılımımıza hoş geldiniz. Şimdi ilk önce ilişkisi olmayan arkadaşlarımla başlayacağım yorumlamaya, ardından da ilişkisi olanlar için bir açılım yapacağız. Hadi hemen başlayalım yorumlamaya. Şimdi ilk gelen kartımız, gelecekte aşkı bulabilecek misiniz? Hanesine gelen kartımız Tılsım Dokuzlusu arkadaşlar. Şimdi burada evet, gelecekte aşkı bulabileceksiniz ve bununla birlikte de gerçekten tamamlanmış hissedebileceğiniz, kendinizi güvende ve huzurlu hissedebileceğiniz bir ilişkinin müjdesi veriliyor arkadaşlar. Peki gelecekteki sevgiliniz eski sevgilinize benzeyecek mi? Bununla alakalı endişeleri olanlar varsa eski ilişkilerinden yaşadıklarını, kötü anılar olabilir, tekrardan deneyimler miyim korkusu yaşayanlar varsa gelen kartımız değnek sekizlisi. Şimdi aslında bu yeni ilişkide işlerin çok daha hızlı ilerleyeceği, çok daha hızlı yol alabileceğiniz, özellikle eski ilişkilerde tıkanmışlık yaşayanlarınız varsa, ilişki bir türlü boyut atlayamıyorsa, bir türlü basamak atlayamıyorsa, bu yeni ilişkinizde işlerin çok hızlı ilerleyeceği, bildiğiniz böyle su akar yolunu bulur ya, aynen o şekilde olacağı ve tıkanmaların olmayacağını müjdeliyor arkadaşlar kart bize. Ve aynı zamanda bu ilişkinin belki biraz mesafeli bir ilişki olabileceğini de söylüyor. Nasıl bir mesafe? Böyle uçak yolculuğu yapmanız gerekebilecek, işte farklı bir şehirde olabilir bu ilişki ama ne olursa olsun iletişiminizin kopmayacağı ve güzel bir ilişki olabileceğini söylüyor. Ama dediğim gibi farklı şehirlerde olmanız da olası arkadaşlar. Şimdi peki gelecekteki ilişkinizde huzurlu olabilecek misiniz? Mutlu olabilecek misiniz? Böyle bir ilişki mi bu? Arkadaşlar eğer ki adil davranırsanız, yani ilişkide dengeli davranırsanız, aldığınız kadar vermesini de bilirseniz evet olacak. Çünkü karşı taraf da sizden bir şeyler bekleyebilir. İlişkide ketum davranmazsanız, yani bazı şeyler bekliyoruz ya karşı taraftan, hani işte sevgisini söylesin, göstersin. İşte birazcık bizim de göstermemiz gereken ve bunu yaptığımız takdirde de karşılığını fazlasıyla alabileceğimiz bir ilişki arkadaşlar bu ilişki. Peki bu ilişki evliliğe gider mi sorusu gelen kartımız Acemi kartı arkadaşlar. Yeni maceralara gebe, yeni keşfedeceğiniz bir kişi olacak. Bu nasıl yeni keşfedeceğiniz? Şimdi buradaki Uranüs etkisiyle tamamen hiç tanımadığımız, hiç bilmediğimiz yönleri keşfedeceğimiz hayata dair, ilişkiye dair bir ilişki olacak bir kere bu, bunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla hiç hayatında tecrübe etmediğiniz ilişkilere dair yönler varsa bu ilişkide bunları tecrübe edeceksiniz arkadaşlar.
Bununla birlikte de evlilik söz konusu olduğunda da evet evliliğe gider ama çok ani kararlar alınacak evlilikle alakalı bu ilişkide sürpriz kararlar alınacak arkadaşlar. Yani böyle atıyorum 2 senedir birlikteyiz, 3 senedir birlikteyiz, zaten evlenmemiz gerekiyor gibiden ziyade dediğim gibi çok hızlı gelişen olaylar ve gerçekten ani gelişen olaylarla birlikte böyle sürpriz evlilik kararları, sürpriz gelişmeler olması çok muhtemel bu yeni ilişkinizde. Tamamen o Uranüs'ün konuşamadığım sürpriz faktörü çok etkili olacak arkadaşlar burada. Ve özellikle dediğim gibi hiç deneyimlemediğiniz şeyleri deneyimleyeceksiniz bu ilişkinizde. Farklı yönlerinizi göreceksiniz arkadaşlar. Hem kendinize dair hem de karşı tarafla olan diyaloğunuzda ve ilişkinin gidişatıyla alakalı. Şimdi peki yine de aşk bulamayan, tıkanmış olan başaklarımız için ne yapmalılar peki? Nerede hata yapıyorlar? Acaba var mı böyle bir şey? Kartların bir mesajı var mı? Gelen kartımız Kılıç Kralı. Şimdi burada fazlaca düşünme, fazlaca irdeleme ve kolay kestirip atma durumuyla alakalı. Kartlar diyor ki sevgili başaklar, evet tabii ki düşünün ama çok da böyle kusur aramayın. Çok da böyle bitirme odaklı olmayın en ufak kusur gördüğünüzde ve çok sivri dilli olmayın. Yaralamadan birazcık uzak durun. Çünkü yaralanan insan da size aynı tepkiyi verebilecektir. Dolayısıyla da kestirip atma odaklı olmadan yeni tanışmalara karşı, hani size yaklaşan insanlara karşı, doğabilecek yeni ilişkilere karşı biraz daha dinleme odaklı olup biraz böyle bir de aceleci olmadan. Şimdi olaylar evet hızlı gelişecek diyorum ama sizin acelenizle değil. Olaylar zaten hani bir şey nasıl olması gerekiyorsa öyle olur. En güzeli kendi doğalında olur. Bazen yavaş yavaştır, bazen hızlı hızlı. Siz kendiniz bir şeyleri zorlamayın. O zaten olacak diyor yani. Hızlı bir şekilde gelişecek ama siz de birazcık özellikle sivri dilli olmayalım ve çok fazla analiz etmeyelim. Çünkü ararsak kusur elbette buluruz. Bizim de kusurlarımız var. Kartın mesajı bu yönde arkadaşlar. Şimdi burada atladığımız bir şey var mı? Yok. Kestiğimiz karta gelelim. Kestiğimiz kart arkadaşlar. Aa, bir saniye. Burada Kılıç Kralı ile birlikte arkadaşlar ikizler, terazi veya da kova burcu bir partner adayından bahsedebiliriz. Çıkabilecek karşınıza. Şimdi burada Kupa Kralı ile birlikte de su grubu yeniden yengeç, akrep veya da balık burcu bir partner adayını söyleyebileceğimiz gibi arkadaşlar Kupa Kralı ile birlikte burada gerçekten romantik, duygularınızın taşıyacağı, yoğun duygu paylaşımı içinde olabileceğiniz ve özellikle eski ilişkilerinizde bu duygu eksikliği yaşayan başaklarımız varsa bir türlü o duygusal çekimi, hani mantığınız uyuyor ama duygular bir yerde hani böyle kesişmiyor gibi. İşte bu ilişkinizde, yeni ilişkinizde özellikle duyguların taşıyacağı çok tutkulu bir ilişki olabileceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi hemen İlişkisi olan Başak arkadaşlarım için bir açılım yapalım. Kartlarımı karıştırmıştım. Tekrardan şöyle karıştıracağım. İlişkisi olan Başak Burcu. Evet. Aa, çok güzel kestim kart. Şimdi uyarı veriyor. Şimdi kartlar sonda gördüğüm karta göre. Tamam. Şimdi hemen başlayalım bakalım yorumlamaya arkadaşlar. Burası sizin tarafınız, burası da partnerinizin tarafını gösteriyor bizlere. Şimdi siz de arkadaşlar, sevgili Başaklar, böyle yeni eski ilişkiden soğuyup yeni bir ilişkiye adım atma isteği olabilir. Bununla alakalı kafasında soru işaretleri olabilir. İlişkiyi özellikle bitirmeye yönelik, özellikle de üçüncü bir şahısla alakalı bir durumdan da kaynaklanabilir bu. Ama sanki böyle bir anda böyle bir şeyleri yıkıp atma ve bununla birlikte de yeni bir her şey yeniden başlama isteği gözlemlenebilir. Şimdi burada kuledeki Mars'la birlikte arabada zaten su grubu özellikle duygusal taşkınlıklar, duygusal dengesizlikler ve duyguların öfkeyle betimlenmesi, öfkeyle dışarıya çıkması sizin tarafınızdan söz konusu arkadaşlar. Şimdi partner tarafına gelecek olursak, partner tarafında biraz aslında yaralandığını hissediyor partner. Aynı zamanda uzun vadeli planları var sizle alakalı. Aranızda kırgınlık olanlarınız varsa tamamen barışma yanlısı, çözümleme yanlısı partner arkadaşlar. Ve dediğim gibi sizinle olan ilişkisinde aslında umutları var. Ümit vaat ettiğini düşünüyor ilişkinin. Uzun vadeli hayaller kuruyor. Geleceğe dair planları var sizinle alakalı. Ama kırılmışlıkları da var. Sanki Partnerin arkadaşlar. Ama sizin tarafınızda nedense duygularda böyle öfkeyle patlama ve öfkeyle taşma var. Çünkü burada su ve burada Mars var ve bunlar yan yana geldiği zaman işte o duyguların özellikle böyle şimdi arabanın zaten şeyi Ay, Yengeç burcunun. Dolayısıyla da işte ikisi patlama yaratıyor duygular konusunda. Biraz duygusal konularda öfkeyle patlama, duygusal konularda hırçın tutum sergileyebilme ve bir şeyleri böyle aniden bitirme hırsı ve içgüdüsü olabilir ve yeniye başlama, özgür kalma, ipleri kendi eline alma, kendi hayatına kendin yön verme gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama dediğim gibi burada bir üçüncü şahıs da söz konusu olabilir. Herkes için geçerli olmayabilir arkadaşlar. Genel bir yorum olduğunu unutmayalım. Özellikle Koç, Aslan veya Yay. Bu arada partnerimiz bir Kova veya da su grubundan bir Yengeç, Akrep veya da Balık burcu da olabilir arkadaşlar. Yengeç burcu bir kimse de olabilir. Şimdi bununla birlikte sizin tarafınızda uzun vadeli ve kesin bir adım görme isteği var. Yani bir kesinlik ve somut veriler istiyorsunuz partnerden. Partner tarafında da özveri vermesi gerekecek ve yorulması gerekecek bununla alakalı, ödün vermesi gerekecek ve bununla alakalı da tabii kendisini yorgun ve çaresiz hissediyor olabilir arkadaşlar. Çünkü siz ondan kesin bir şey görmek istiyorsunuz. Artık tamamen bir şey belirlensin. Hani geleceğe dair bu evlilik olabilir, ilişkiye bir ad koyma olabilir, bilemiyorum ama böyle somut bir şeyler istiyorsunuz partnerden ama partner de bununla alakalı sanki şu an için evet uzun vadeli planları var ama sizin bu sert ya şimdi ya hiç tutumunuzdan birazcık yorulmuş gibi, birazcık ağır gelmiş gibi o yük ona arkadaşlar. Çok fazla özveri vermesi gerekecek ve şu an için doğru bir zaman olmayabilir partner açısından. Dolayısıyla karşılıklı bir birbirini anlamama durumu var ve burada kılıç onlusuyla birlikte acı bir bitişten bahsediyoruz. Şimdi burada arkadaşlar bu arada tarot, şimdi kafası karışık olanlarınızı görüyorum. Çok farklı, tarotu çok farklı öğrenmiş, çok farklı anlamış. Tarot bir fal değildir ve tarot veya hiçbir şey, hiç kimse sizin geleceğinizi bu böyle olacak diyemez. Çünkü her zaman seçimlerimiz vardır. Eğer olmasaydı robot olurduk arkadaşlar. Her zaman seçimlerimiz var, seçeneğimiz var. Peki biz tarot açılımını o zaman ne diye yapıyoruz? İşte bu seçenekler içinde en uygunu ne? Hangisinden karlı çıkarız? Nasıl davranırsak, işte ilişki için mi açıyoruz? Hayırlı devam eder. Nasıl davranırsak acaba bir kavgayla bir ayrılıkla sonuçlanır mı? Dikkat etmemiz gereken şeyler, etkiler var mı gibi bu mesajları öğrenmek için açıyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla önemli.
Burada yani bu çıkan kartla sizin ilişkinizin biteceğini söylemiyor kart. Sadece diyor ki eğer ya hep ya hiç, işte bu ya olacak ya da bitsin gibi bir tutum sergilerseniz mecburen bu yükler sebebiyle ilişkiniz bitme noktasına gelebilir diyor kartlar arkadaşlar. Dolayısıyla Ocak ayında lütfen birazcık daha özellikle ilişkisini devam ettirmek isteyenleriniz varsa böyle bu kadar ya hep ya hiçten ya da karşı taraftan bu kadar fazla şey beklemekten birazcık daha kaçınırsak, çünkü karşı tarafta gerçekten uzun vadeli planlar, programlar var sizinle alakalı ama şu anda içinde bulunduğu durumla, dönemle alakalı bunları şu anda gerçekleştiremiyor olabilir. Dolayısıyla böyle keskin bir çıkış yaparsanız ilişkinin bitiş enerjileri gündeme gelebilir. Biter demiyorum. Böyle enerjiler ve sorunlar, tartışmalar yaşanabilir Ocak ayında. Dolayısıyla bundan kaçınmak amaçlı birazcık daha çözümlemeci, orta yolu bulma odaklı davranırsak iyi olabilir. Kestim kartta da gelen kart çok güzel, para kralı. Ama burada birazcık bencillik de söz konusu olabilir. Bundan kaçınmamız gerekiyor ama uzun vadeli bir gelecek, uzun vadeli bir ilişki vaat eden, pardon konuşamadım, bir müjde veriyor bize ilişkiye dair. Yani evet bu uzun vadeli olabilir, bu ilişki evliliğe de gider diyor zaten. Şimdi şu sondaki kart beni birazcık rahatsız ettiği için bir kart daha seçeceğim. Nasıl bir tutum sergilemeniz gerekebilir sevgili Başaklar? Güzel bir Ocak ayı geçirmeniz için, partnerinizle huzurlu bir Ocak ayı geçirmeniz için. Ay çok güzel gelen kartım ya. Para onlusu ve direkt işte evlilik, uzun vadeli. Arkadaşlar şimdi ilişki zaten bakın kestim kartta da öyle gelmişti. Gelecek vaat ediyor. Partner şu anda o dönemde olmayabilir. Yani birazcık, belki birazcık anlayış göstermeniz gerekebilir. Özveri vermesi gereken taraf. Bakın evet, çok keskin davranmaktan kaçınmak, bitiş enerjilerinden kaçınmak, yani ya öyle ya böyle, ya hep ya hiç enerjisinden birazcık kaçınmak da Ocak ayında fayda olabilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bakın güzel şeylere odaklanalım. Ne dedik? Partner uzun vadeli düşünüyor dedik, daha barışçıl dedik. Ama şu an o dönemde olmayabilir. İstese de bir şeyleri yapamıyor olabilir arkadaşlar. Ve evlilik vaat eden bir ilişki dedik arkadaşlar. Dolayısıyla küçük mesajları alırsak ve uygularsak çok güzel olabilir. Güzelce bu dönemi atlatabiliriz diyorum huzur içinde. Umarım mesajlar yerlerine ulaşmıştır sevgili Başak arkadaşlarım. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.